S M A Farkındalık ayında toplumu S M A'yı yakından tanımaya davet ediyorum. S M A'nın yaşamsal ihtiyaçlarını karşılamada ve yüksek maliyet gerektiren tedavilere erişimdeki engellerin bertarafında devlet millet el ele ve uluslararası toplum nezaretinde dayanışma fonlarını da kapsamak suretiyle hareketli olunmasını hayati buluyorum. Gazi Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla beraber yeni yasama döneminde Nadir Hastalıklar Komisyonu'nun işleyiş ve icrasının ulusal eylem planları hazırlama ve uygulama noktasındaki kanaatlerinin toplumda belirleyici, kuşatıcı ve yol gösterici olmasındaki izlenimlerin artık kamuoyunda ses ve yankı uyandırmasının gerekliliğinin altını çiziyorum. Hayat kalitenin desteklenmesi ve yaşama yol veren kampanyaların elbette ki sosyal devletimiz elinden hayata geçirilmesini, bu konuda istismar ve suistimale müsamaha gösterilmeksizin sağlanmasını, insan onurunun korunması ve güvenin tehlikeye atılmadan kötüye kullanılmaksızın boşa çıkarılmamasını toplumsal sağduyu açısından bekliyorum. S M A'yı tanıma, tanıtma, toplumda bilinç ve farkındalık oluşturma, rehberlik hizmetleri ve yapıcı uygulamalar konusundaki hassasiyetleri açığa çıkarmada elbette sivil toplum kuruluşlarına büyük sorumluluk ve vazifeler düşüyor. İşte bu vazifeler kapsamında S M A'yı yaşatma, sağlıklı yaşam öyküsünün planlanması noktasında topluma rehberlik hizmetleri sunma faaliyetleri nezdinde S M A'nın önüne geçmede koruyucu ve önleyici tedbirlerin halka doğru anlatılması ve aktarılması gibi eğitim faaliyetleri yatıyor. Bu minvalde ben Sağlık Bakanlığımızın bu konuda iş tutan, kamu yararına çalışan çatı sivil toplum kuruluşları ile seferber işbirliklerini canlandırmasını önemsiyorum. A L S, D M L, S M A ve nadir hastalıklar ile kas hastalıklarının gereksinimlerini kapsayıcı, sağlık ve sosyal hizmet kalitelerini değerlendirici, eksiklerin giderilmesine yardımcı, saptayıcı ve saptırmayıcı uygulama esaslarını içeren, dair somut projeler öneren, düşünce ve kaygı birikimlerini kaydeden münazarların, iş bu sadetle bu konuda samimi duruş ve çizgideki S T K'lar eş ve işbirliğince ortak bir dilde buluşturulmasını ve kamuoyuna lansesini gayet anlamlı bir o kadar da geç kalınmış hareket olarak kabul görüp tavsiyeleşiyorum. Zorlukları aşmada insanların dayanışma içerisinde olmasını, Yaşayan, üreten, topluma değer aşılayan hastalıktaşlarımın varlık hikayelerinin yazılı ve görsel basında gündeme getirilmesine oldukça etkili buluyor. Bu minvalde rol modellerin muntazaman sahneye taşınmasını diliyorum. Kas hastaların tanı ve tedavilerin takibinde, multidisipliner araştırma merkezleri nezdinde kas hastalıkları polikliniklerinin ülke sathında yaygınlaştırılmasını, varlıklarıyla övündüğümüz şehir hastanelerinde bu uygulamaların ifa ve ihtisası ile bu konuda görev alan almaya gönüllü hocalarımızın bilhassa Bursa Yıldırım Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yapan uzman doktor Osman Ali hocamızın elinin güçlendirilmesini, imkanlarının arttırılmasını, şahsım ve kas hastası kardeşlerimin selameti adına kendi devletimizden talep ediyorum. Amansız ölümleri engellemede, ömürleri verimli kılmada, hayatı yaşanır hale getirmede, umuma karşı sorumluluğumuz her zaman oraya gelmiştir. Bu konuda vazifeden hiçbir zaman geri durmadık. Bunca süredir sesimizin havada kayboluşu, bu konuda görev yapan kamu riyaseti ve otoritesinin hal ve vaziyetimizde kör, sağır ve yabancı kalmasından kaynaklıdır. Duyarsızlık engeliyle başa çıkma mücadelesinde varımı ortaya koyuyor, şahsım ve nezdinde arkadaşlarımın hayatını kolaylaştırmada yıllardır dilime pelesenk olan şu basit sadedimi yeniliyor, her kesimden herkesi S M A'yı tanımaya, gereksinimini belirlemeye, kaynak israfından kaçınmaya, ölçülü yaşam düsturu ile yaşam hakkına saygıya ve sorumluluğa davet ediyorum. Hastalık öldürmez, cehalet ve umarsızlık öldürür.